Merhaba arkadaşlar. Üçüncü gün vlogumuza hoş geldiniz. Saat şu anda hemen kaçmış bakıyorum. Saatimiz şu anda beş on iki. Evet. Ve ben uyandım. Dedik ki bugün bir erken kalkalım ama Melis hala uyuyor arkadaşlar. Ölü gibi. Biraz onu uyandırmam lazım. Hava şöyle şu an kapalı bayağı bir. Öyle. Uyanalım. Hazırlanalım. Ee, ben istiyorum ki güzel fotoğraf çekinelim. Çünkü bir tane beyaz elbisemiz vardı. Onu fotoğraf çekinememiştik. Bence hazır böyle hava böyle hem kapalı hem aydınlanacakken beyaz elbisemi giyip fotoğraf çekineyim istiyorum. Bir de arkadaşlar çok fazla derecede buzlu içecekler içtiğimiz için ice latte falan filan derken benim boğazım falan aşırı kötü ağrıdı. Yani böyle bir hmm, sprey falan <laughs> sıkacağım birazdan yani. Ee, ya da ilk uyandığım için de olabilir, bilmiyorum. Öyle bir onu geçirmeye çalışacağız. Bakalım. Yine hazırlanalım.
Arkadaşlar odamızı güzel bir freshledik. Dünkü giydiklerimizi giydik. Güzel bir freshledik. Giydik. Ne yapıyoruz? Tabii ki de birazcık makyaja geçeceğiz. Çünkü fotoğraf çekmeyeceğiz. Normal böyle şu an aşırı kendimi beğeniyorum. Ama fotoğraflar nasıl çıkar hiç bilmiyorum. O yüzden bir güneş kremiyle başlıyorum. Şöyle güneş kremimizi alıyoruz ve pıt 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 pıt. Ay kuşun sesine bak kanka. Ötme lan. Bak Google kuşu mu o ya? Google, Google babam. Google kuşu değil mi? Baykuş da olabilirmiş o. Oluyor ya arkadaşlar. U u u falan filan ediyor. Yanıyorum inceden inceden. Niye gelmiyor? Allah. Şöyle yüzüme bayağı bocalayacağım çünkü yüzüm aşırı yanıyor. Şöyle omzuma da geçeyim. Bu ne ya? Şöyle geçeyim şöyle. Efsane. Şöyle geçeyim şöyle. Kapatıcıyla başlıyoruz şöyle pıt pıt. Hı. Efsane. Arkadaşlar bakın ben çok vlog çekmeyi seviyorum. Çok iyi geliyor vlog çekmek bana. E, editlemesi falan bir tık zor ama böyle fresh güzel yani. Ve ben bunları sonra dönüp baktığımda, izlediğimde çok mutlu oluyorum. Sanki o an tekrardan buraya ışınlanmışım gibi oluyor ve aşırı derecede hani kendime böyle iyi ki ne çekmişim oluyor yani. İyi ki ben vlog başlamışım. İyi ki ne bir YouTube kanalı açmışım sizlerle birlikte. Ee, size hem size hem benim aramda oluşan bir bağı güçlendirmek hoşuma gidiyor. Yani siz orada televizyonu izliyorsunuz veya tabletten veya te- telefondan. <laughs> Artık izleyecek bir şey kalmadı, neyse bilgisayarda unuttum. İzliyorsunuz. Yani siz beni görüyorsunuz, tanıyorsunuz, biliyorsunuz nasıl içten, nasıl sevgi dolu bir abla <laughs> ablanız olduğumu. Mesela ben de sizi buradan hissediyorum. Yani her şey karşılıklı buradan.
Bir yere gideceğiz. Otel dışında bir yer. Gece ikide falan döneceğiz. Ee, sizi oraya da götüreceğim. Eğlenceli bir vlog bizi bekliyor. Ben o zaman makyajımı biraz daha devam edeyim. Arkadaşlar şu şekilde oldu makyajım.
Bence perfect. Saçımı açacağım. Bir tararım. Geceye güneş siler seni beni hasretin. <laughs> Devamı neydi?
Tek başıma sanki mahşer gibi.
Bakın şöyle bir efsane. Şimdi köprüden <laughs> geçeceğiz ve gideceğiz. Bugün çıktık odadan. Saatimiz sıfır altı yirmi yedi. Altı buçuk yani. Annemler zaten ee, şey uyuyor arkadaşlar. Biz de <laughs> Boğaz Köprümüzden geçeceğiz şimdi. Fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Postlarımı Nazan Nur, pardon Nazan U R yazarak, U R ne ya? Nazan Ur işte, bir tane N'yle arkadaşlar. <laughs> Neyse ne. Öyle bakabilirsiniz postlarıma. Fresh bir... Ay buralar kayıyor kanka, fark ettin mi?
Hmm.
Efsane. Bakın gidiyoruz.
Uhu.
Acaba nerede fotoğraf çekecek?
Ya yol sahili gözüküyor.
Hmm. Aslında var ya o şey mavi ışıklar yanıyordu da sabah oldu ya kapanmıştır.
Ha, evet.
İşte bir dahakine yani yarın arkadaşlar, yarınki vlogda saat gece dört gibi uyanmayı <laughs> düşünüyoruz. Çünkü biz bu yavaşlıkla şey olmuyor.
Evet. Yetişemiyoruz.
Yetişemiyoruz. Biz biraz havanın böyle şey olduğu zamanı kovalamaya çalışıyoruz.
Saat yedi oldu baksana.
Evet, kahvaltı olacak birazdan resmen. Arkadaşlar çok fresh.
Neresi oluyor? Ben hala öğrenemedim ya.
Ee, lobi. Yok lobi değil. Ee, pool. Birazcık kafa karıştırıcı buralar ama çözüyoruz. Geldik. Hayat senin en derinde. Bakın insanlar da oturmuşlar balkonlarında. Günü selamlıyorlar. Bu arada yogaya katılalım mı ya? Katılsak mı on buçukta?
On buçuk mıydı?
On buçukta vlog koyarız. Yoga var arkadaşlar.
Ne giyeceğiz?
Recep İvedik izleyenler bilir. Öyle bir sahne yaşanacak galiba.
Yogalık bir kıyafetimiz yok.
Şort giyeceğiz.
Hmm.
İçimize. Üstümüze de crop. Gayet yogalık. Şu köpekler çok gerçekçiydi arkadaşlar. Arkadaşlar biz fotoğrafları çekindik. Beğenemedik bir. O yüzden şu anda saatimiz sekiz yirmi altı, kahvaltı ineceğiz. Kart aldık değil mi? Çekiyorum. Ee, benim aşırı derecede saçımın yani kafam yandığı için bugün şapkaylayım. Kahvaltı iniyor oraya. Hadi bakalım. Bakalım bugün kahvaltımızda ne var?
Bu ara.
Her okula gittiğimde bu çizgiye giriyoruz ya.
<laughs> Aa, etek altıma bakıyor ya. Sapık mıdır nedir? <laughs> Allah için durun çekin ne diyor?
<laughs> Yine yine aynı cayır pantolonları giymişler.
<laughs> Ne?
Yine aynı cayır pantolonları giymişler.
Neyse. Onlar mı onlar ya?
Gülüyor bir de çocuk. Bence o gibi.
Değil gibi ya.
Her okula gittiğimiz bunu görmek zorundayız ya.
Neyi?
Her okula gittiğimiz bunu
Aynen bakıyor. İmkansız ki ya iş.
Hani otelden edilemiyoruz.
<laughs> Evet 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 sadece şu köprü.
Okula giden sünepe.
Sadece köprüde.
Okul, okula giden sünepelerle flörtleşiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar burada bir böcek ölmüş ve karınca onu çekiyor.
Oha. Bir karınca nasıl bir böceği çekebilir?
Dur korkutma da çeksin.
Yardım etseniz oğlum.
Arkadaşını çağır. Arkadaşını çağır. Bak gidiyor, şu yardıma gidiyor herhalde. Biraz da daha yakından. Aa, arkadaşı da git. Oha.
Korktu diye sanki.
Bence hala yaşadığını zannediyor olabilirler bir yandan da. Bir saniye anne, belgesel çekiyorum. Oha kanka ne kadar güçlü bir şey bu.
Var ya bu karınca yarın bizi çeker.
Yardım etsene. Hii. Oha.
Ha böcek kedi geldi.
Ay kedi.
Belgesel farklı ilerliyor.
Kanka bayağı hızlı çekiyor ya.
Ay.
Yumurta. Olabilir. Bir de pankek.
Bugünden de
İçeri, içeri bir gidelim. Sonra gelir bu tarafa. Bakalım burada ne var? Açma. Bak açma. Açma diyor sana. Niye açıyorsun?
Vay.
Efsane bir espriyle simitle devam ediyoruz. Kaşarlı poğaçamız. Açmamız. Peynirli poğaça. Simit var nerede?
Kahvaltı kahvaltıdır.
Evet evet. Çikolatalı poğaça, sosisli poğaça. Bence hep aynı şey bu. Burası aynı.
Menemen.
Menemen varmış.
Sucuklu yumurta. Bu mısır ne? Aa bu ne?
Şöyle. Garip bir tercih. Ben ekmek yerine çikolatalı poğaçayı tercih edeceğim. Şöyle. Tutamıyorum. Hı.
Senin şeye gittin ziyarete.
Altı ay mı yaptın?
Diye bakın. Merhaba. Değişik bir kedi. Arkadaşlar şimdi dart oynamaya gidiyoruz. Babam çok iyi atış yapacağını düşünüyor. Biz bizim şüpheli. Hala yenerim falan diyor ama bakacağız.
Burada attırmalı normal. dört tur oyun oynayacağız. Puanlama sistemimiz siyahla beyazları normal puan alıyorsunuz. Yazılan rakamlar puanlanıyor. Bu kırmızı ve yeşil buralardan vurursanız iki katı puan alıyorsunuz. Ortaları vurursanız da kırmızı veya yeşil sayının üç katı puan alacaksınız.
Hmm.
Yeşili vurursanız yirmi beş puan, kırmızıyı vurursanız elli puan alırsınız. Buraları vurursanız da sıfır, yani geçersiniz. Bu şekilde. Ee, buralarda vurmamaya çalışın. Herkese bol şanslar. Ee, we will play today four around. Four around. You know how it works. Double point, black, uh, red and green. On the middle, triple point. Everything black and white, normal. Good luck. Herkese bol oynuyorum. I wanna play. Hadi.
Wow.
Kübra da oynuyor. Kübra is playing.
Efsane.
yedi, sekiz, on yedi.
on yedi.
Seventeen point.
Hasan.
Ben.
Applause. Next one. Hasan.
Niye bu kadar hızlı geçiyor ya burada?
Babanızı çekiyorsunuz.
Survivor.
Evet.
on sekiz.
Efsane.
Oo, iyi burada aslında.
Burası şarkı değil.
sekiz, altmış puan.
Wow.
Puan
altmış puan.
Korkuyorum.
Ah. Çekeyim.
Nazan, evet.
Evet, YouTuber.
Puanlama sistemi.
Bak reklamını yapacağım şimdi.
YouTuber.
O bir YouTuber, o bir fenomen, o bir sokak röportajcısı.
Evet. NazanNur.
on dokuz.
on dokuz.
Ya atamayacağım kesin.
Hadi Nazan, yaparsın.
Dün Melis Karı söylediler.
Biraz daha yukarı.
Daha yukarıdan.
Evet.
on beş, iki.
Aferin.
on puan. on puan.
Çok kötü. Sıra sende.
Değildir bence.
Melis.
Hmm.
O beni prenses biri sanıyor. <laughs> Var diyor şarkı.
Daha yukarı, daha sert.
Sen de.
Efsane.
Dört.
Dört.
Evet.
Four.
Pasif.
Four.
Şey, Afife Hanım'a da yazar mısın?
Yine
Orkun Bey, bana gösterdiğiniz taktikle atmayın ama lütfen. Bana gösterdiğiniz
Yanlış
Hayır, bunu ya.
taktikle atmayın.
Şu an hepsini dolu atacağım. Hiç sallamasyon atmayacağım.
Geliyor.
Motivasyon.
İki.
Üç.
Efsane.
Efsane.
Aynı ben. O da aynı. Pasifliği ben.
Neydi? Kübra. Animasyon şefi.
Bravo.
Atar artık o zaman. O zaman artık atar.
Tam dart duruşu var. Bir dahakine
Güzel.
Çok iyi.
farklı atacağım.
sekiz, on üç, yirmi üç. Çok bir şey değil.
Arkadaşlar çok
Afife abla.
Geldim.
biz çok mu yeteneksiziz ya?
Evet, Afife Hanım applaus.
on altı.
Bravo.
Ufuk Bey oynamak ister misiniz?
Toplam yaşımızı bile geçmiyor.
Buyurun.
Ne bile ne bile.
Bak.
Haydi Hasan abi.
Ben.
Alkış!
Bir. Bir.
Bir mi?
Bir valla.
Ay.
Dokuz. On altıda yirmi beş puan.
yirmi beş. Güzel. Olsun.
Bravo.
yirmi beş.
Bravo.
Oo, Yavuz Bey buyurun.
Yavuz abi. otuz bir yapmışsın, senden belli bekliyor.
Yaptın Yavuz abi.
Aynen bir elli, otuz bir yapmışsınız elli.
Altı. Ev var.
En yüksek Hasan abideydi değil mi?
Şu an altmış doksanlarda falan o.
Evet.
Evet.
on beş.
dört değilim yalnız.
on beş.
on altı.
on altı.
Bursa on altı.
Volkan gel bakalım.
Sende sıra herhalde.
Nasıl sen önce dedin?
Lan yüz, yüz.
Haydi.
Nazan yüz.
Nazan yukarı.
Nazan tam ortalara doğru kırmızı yeşiller.
Yakın çekim yapayım sana.
Evet, yukarıdan yani.
Bu ben gene duruyorum.
bir, iki, üç, başla. Alright.
Yukarı yukarı.
Olmaz, daha yukarı.
Bodrum.
Gitmiyor ya.
Tamam.
Hoppa, elli bir.
elli bir.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok iyi ya.
elli bir, elli dört puan.
Oo. Sen de kırmızılar
Nereye vurmak gerekiyor?
Bir anda
ve yeşiller.
elli.
bir an bir anda değişebilir.
Tabii. Bir atışta yüz puan vuran var.
Yüz neresi?
Yukarı ve sert.
Ortası mı yüz? Neresi yüz?
Hadi kanka yaparsın.
Kırmızı elli, onu üç katı vurduğunuzda yüz elli
Yüz yok.
Nasıl atıyorsun sen ya?
yapıyor.
Normal desene.
İki katı, iki tane atan olduğu zaman da yüz puan.
Yüz olacağım.
Ay.
Sıfır.
Ay çok iyi.
Efsane.
Oo, bayağı iyi ya.
yirmi, otuz iki, kırk iki, elli bir.
Bak rahatla diyorsun.
Bravo.
Oo.
Bunu ayarladım da elimde.
Bravo.
Oğlum çok iyi lan. Sen de öyle dene.
Hmm, deneyeyim abi.
Kübra sen de aynısını yap lütfen.
Hepsi yere düşünce biraz.
Vallahi billahi. Denemek bedava.
Aura X B.
Şu an öyleyim.
Bir şansını kullan.
Vallahi.
Yaz elli bir.
Oo.
Oo, bayağı iyi.
Uh, two
Oh my god.
Nereye geldi? Yeşile mi geldi?
now, uh, three.
Geldi.
After next one three and four.
yirmi beş, otuz üç, dokuz daha.
Two, on iki.
Hmm.
yirmi istiyorum ama olmadı.
On
on sekiz.
otuz.
Al.
Aa.
İyi düşmedi en azından diye.
Olsun, bu da güzel. otuz. Bravo.
otuz
Bravo.
Ben onu da atamıyorum abi.
Güzel, otuz aldıysam yine fena değil.
Ay. Al.
Hadi Nazan. Bir yüz.
Haydi Nazan. elli dört üstü.
Evet.
Nazan'a bir moral motivasyon alkış.
Hadi.
Fenomen ya YouTuber. Va, tabii ya.
Ya ben bu ilk atışı hep kaçırıyorum ya.
Bunu söylemeyin. Evet. Kızım yukarıya, yukarıya.
Yukarı.
Bir bekle, sakin atabilirsin.
Güzel.
Evet.
Ben o sandalye çıkartacağım.
Üç ne ya?
Sadece üç puan.
Yukarıdan atsın. Üç.
Yapma, bu sana yakışmıyor.
Nazar değiyorlar sana.
Sen bu değilsin.
Melis.
Evet ya, çok nazar geliyor.
Devam ediyoruz.
Melis'e de bir moral.
Melis.
Hadi Melo.
Bir sıfır daha bekliyorum.
Hadi Melo.
Bir sıfır.
Afife ablayla Melis aynı. Dört.
Evet, dört sıfır yakınlar yani.
Aynen.
Tamam, şu ana kadar.
Efsane.
Buradan mı tutmam gerekiyor?
Dümdüz.
Haydi.
Ben sanki üç attım kanka.
Alkışlar gelsin.
Evet, sıfır.
Yukarı yukarı.
Evet, sıfır.
Haydi Melis.
Koca bir sıfır verdi. Otur aşağıya.
Melis sana yüz puan verdim.
Sanki bowling oynuyorum ya. Sen de mi sıfır aldın?
Ben üç aldım en azından.
Bir kere
Ay çok salom ya. Sinir oluyorum kendime.
Evet, anything. I always sixty-five point.
Hmm, efsane.
altmış beş bekliyorum.
Allah Allah. Kafayı yemiş bunlar ya. Nasıl atabiliyorlar ya?
otuz altı.
Ay kanka son atış ya. yüz falan yapmam lazım.
Öyleyim.
Sıra bende.
Bekliyor, odaklanıyor.
Olmadı, aç.
Odaklan odaklan.
yedi. on dokuz. Elini yaptı.
Ama yakın var. Herhalde en yakın.
on dokuz.
Ya da altmış var ya bakayım.
Olmadı.
altmış olan sensin.
Şu düşürü birden atın ama.
Ya yemem bu sefer ya.
Ona uymayın.
Şu yakın.
Ha.
Rıza kaldı.
on altı.
Bu ne ya?
Gelmiyor ki.
Güzel.
Ay efsane.
Bravo.
Kaçmış?
Efsane.
on iki hiç değil, yedi, yirmi.
yirmi bir mi?
Orta gözüküyor ama boş.
Afife abla.
Afife Hanım buyurun.
Şu an çok iyi odaklanıyorum.
Aa, Afife Hanım lütfen. Bravo. Gözlerinizi kapalı atın. Kapatın verin elindeki iki tane.
Ya oradan çekil, gözünü kapatacaksan.
Orta en sonunda seni vuracak.
A- Atamazsınız yoksa bakın de demedi dersiniz.
Sıfır.
Sıfır değil ya.
Babam çok moral bozmuyorum ya.
Ya gözleri kapalı atın. Beni dinleyin.
Yani sıfır.
Oh, bravo. on beş.
Güzel.
Çok güzel. otuz iki. Bravo.
Bravo. Enişte.
Evet.
İnsanlar yirmiyi beğenmiyor. yirmiyi.
Dördüncü tur ve son tur.
Ay son tura geçtim.
Güzel. Son kısmet.
Haydi Hasan abi, çok güzel atmışım.
Efsane.
sekiz. yirmi yedi.
yirmi sekiz.
Ay baba kazan ya. Bari biz kazanamıyoruz, sen kazan ya.
Yavuz abi.
Pasif.
Son mu bu şimdi?
Korkuyorum. Al çekeyim.
Seneye size Seneye size tatil ediyorum.
Annen gibiyim ya.
Üç gece dört gün.
Kazanır.
Mayıs ayında.
Mayıs. Tamam olsun, ben Mayıs'ta işte.
Mayıs'ın zamanınız olursa ama yoksa yok. <laughs> Sadece Mayıs ayı.
Mayıs'ta üç gece dört gün. Ama tek kişi için geçerli.
İki.
Tamam, tek kişi zaten.
Hadi.
Evet.
İki, iki oldu.
Sayılmıyor.
Çocuk yok, erkek olmayacak.
kırk yedi, bravo.
Bak bekleyince ne kadar güzel attı.
Kaç bir?
Sonda bir heyecanlandım. Bir se- ben aslında çok seri olunca böyle kaybediyorum.
Melis. Ama uçak parası size ait.
Tamam geliyorum. Nasıl bir şey yapsam acaba?
Melis. Sıfırcı Melis.
Bak şöyle tutmuyor musun işte ya?
Evet öyle
Sıfır sıfır sıfır.
Siz nereden geldiniz?
Bu sefer yapacağım.
Geliyor olacak.
Neresinden?
Çekmeköy.
Çekmece. Ben de İstanbul'da
En azından
Evet.
Beylikdüzü.
Orası daha bir ucu, ben bir ucu.
Biraz daha sola.
Hadi yapabilirsin.
Daha ortaya odaklan.
Odaklan.
Tanışalım.
Attım da
on yıl
Odaklan.
Kızım neredeyse sıfırın
Bak sana bakarak atacağım bak izle.
Hayır.
Denizin tarafının havuz tarafında.
Efsane.
Bravo.
Bravo.
Efsane.
Çok utanıyorum.
Melis elendi.
En sonuncu mu oldu?
Sıradaki Andre.
Sonuncuya da ödül varmış.
Benim kankam kazanır.
Garanti elendi.
En azından bir şeyde birinciyim.
Sonuncu ödül buralarda
Sonuncuya var bir kokteyl hediye etsinler değil mi? Moral.
Aynen öyle.
Evet.
Keyfim çünkü hiç yok şu an. Morale ihtiyacım var.
Kapat.
Boş.
Aha, bir daha kapat. Dört.
Sekiz.
Efsane.
İki tane e, üçüncü var. Aynı puanla yani beraber kalmışlar.
Oo.
Evet.
yüz yirmi üç puanla Rıza ve e, Kübra.
yüz yirmi üç.
Number three.
Dün de üçüncü, dünkü gibi atsa birinciydi belki.
Aa iki ben.
yüz doksanları oldular. doksanları seksenleri gördü yani kaç kere.
O düşenlerle bunu aldıysan zaten düşmeseler demek ne çok.
İ- İkinci de benmişim.
Bence ikiniz- Şaka yapıyorum.
yüz yirmi dört puanla da ben olmuşum. Number two.
Efsane.
Aynen. Ve birinci our winner şampiyon yüz kırk üç puanla yüz kırk üç point Hasan.
Ya bir adam her şeyde bu kadar mükemmel olabilir ya.
İki tane hediye kazandı. Bir tanesi otelde olmayan kokteyl Happy Punch.
Tamam.
İkincisi de üç gece dört gün tatil veriyorum size.
Vallahi Yalan söyleme bak.
Mayıs ayında. Yok, beni bulursunuz.
Şimdiden rezervasyon yap.
Ee,
Kaydı aldım.
Üç.
Bravo.
Üç. Üç.
Oo ya.
Arkadaşlar şu anda saatimiz e, sekiz oldu galiba. Tam sekiz falan. Biz de akşam yemeğini yiyeceğiz. Ama akşam bir etkinliğimiz olacağı için biraz güzel böyle giyindik. Daha iyi giyindik şöyle. Yani bilemiyorum. Daha yeni uyandık bu arada. O yüzden sesim falan çok kötü. Uyuduk arkadaşlar. Hava da biraz kötü. Kötüleşti. Yağmur yağdı. Şöyle göstereyim. Ama cayırlık derecesi bence hani sıcaklık olarak efsane yani. Hala sıcak. Hala fresh. Arkadaşlar makyaj şöyle oldu. Oldu mu bilmiyorum. Fresh, güzel. Şimdi saçımızı tarayacağız ve çıkacağız. Evet, yemek zamanı. Arkadaşlar umarım vlogumuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi üçüncü günde böyle geçti. Yani garipti aslında. Biraz boş geçirdik. Dart oyunları falan oynadığımız için biz bir de bir, bir tur daha oynadık. Saat üç buçuk tarzında bir saatte. Ama onları çekemedim size. Ben orada da üçüncü oldum bu arada. Ee, güzeldi bence. Gayet iyiydi. Ee, birazcık <laughs> boğazım ağrıyor. Şu an dördüncü gündeyim. Ee, dördüncü günün vloguna da gidebilirsiniz. Dördüncü gün vlogu da ya da yarın yüklenebilir. Şu an eğer yüklendiği tarihte izliyorsanız dördüncü günün vlogunda da şöyle bir ufak bir spoiler verelim. Yani bu şekilde <laughs> giyindik, uyandık. Birazdan da kahvaltı yiyeceğiz. O yüzden hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.